Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Nisan 2023 günlerden pazartesi. Şu an arılığımızdayız. Arılarımız şu an Nacarlı'da. Portakaldalar. Bölme yapıyoruz. Portakalları görüyorsunuz. Mis gibi çiçek açtı portakallarımız. Evet. Evet, karşıda traktörle bir tane bahçe sahibi gidiyor. O da benim eski komşu Nacarlı'dan. Şu an mis gibi narenciye çiçeği kokuyor. Portakal çiçekleri kendimi de göstereyim. Evet, şu an arının sesini de duyuyor musunuz bilmiyorum. Arılar etrafımda dolaşıyor. Bu vaziyetteyim. Robot ne? Astronot gibi. Aynen astronot gibiyim. Bugün bölme yapıyoruz. İnşallah hayırlı olur. <coughs> Arılar sokmasın diye bu sıcakta ayağıma çizme giyiyorum. Yoksa çoraptan sokuyorlar topuğumdan. Topuğuma topuğuma sıkıyorlar. Narenciyenin çiçekleri dökülmüş bak. Olanlar zamanı geçenler dökülüyor. Şimdilik bu kadar, kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.